Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fastpay'de telefon numarası güncelleme değiştirme işleminin nasıl yapılabileceğini sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Fastpay'de eğer siz de e, telefon numaranızı değiştirdiniz ve fastpay sisteminden değiştirmek istiyorsanız buradan öncelikle bunu e, atmanız e, gerekiyor. Burada müşteri seçeneğini tıklıyorsunuz ve buradan talebinizi iletmeniz gerekiyor. Buradan talebinizi ilettikten sonra fastpay yetkilileri tarafından sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Yani buradan e, bunu yapabilirsiniz. Ya da Fastpay'de direkt olarak e, fastpay hesabınızın ayarlar kısmına tıklayıp telefon numarası bilgisinden burada telefon numaranızın değiştirilmesi için bir talep, bir kayıt oluşturabilirsiniz. Dediğimiz gibi birçok yöntem bulunuyor. İsterseniz fastpay mail atabilir, buradaki iletişim formunu doldurabilir ya da hesap ayarları kısmından eğer telefon numarası bilgisi değiştirilebilecek durumdaysa kolaylıkla telefon numaranızı bilginizi e, buradan güncelleyebilir, değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.